Başlangıca gidiş. Tarih boyunca her medeniyet kendi insan modelini meydana getirir. İnsan medeniyetinin insanı da rahmet insanıdır. En güzel örneğini Resul-i Ekrem'in şahsında idrak ettiğimiz merhamet insanı. Kur'an'ın alemlere rahmet olarak gönderildiğini müjdelediği ve kendisini rahmet peygamber olarak tanıtan bir peygamber. Sadece insanoğluna değil, dağlara, taşlara dahi merhamet ve muhabbet besleyen bir peygamber. Önce yanı başındakilere, asırlar sonra da onun izlerini takip etme sevdasıyla can bulmuş gönüllere, rahmet deryasından bir katre olma idealini aşılamış, umudunu yerleştirmiş bir peygamber. Bu ideal Akif'in "Kanayan bir yara gördüm mü yanar ta ciğerim, onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim" dizeleriyle söz bulmuş, ifade edinmiş kendine. Rahmet insanı olma ve merhametten kaynaklanan mesuliyeti en derununda hissetmeyi ne güzel anlatmış değil mi Akif? Bu merhamet öyle engin ve temizdir ki, dil, ırk, renk, isim, sınıf tanımaz. Zamana ve mekana göre görünüp kaybolmaz. Şartları yoktur mesela ya da dünyevi olan her ne varsa cümle alemde, ondan yana bir karşılık bulma amacı yoktur. Zira merhamet insanın mayasına yerleştirilmiş ilahi bir fazilettir. Kaynağını ulvi ve yüce olandan alanın dünyadaki herhangi bir şey karşılığı, dengi olabilir mi? Merhametten yoksun bir toplumun ne hale dönüştüğüne şahit olduk. Şimdi de bu toplumun merhamet aynasına baktığında nasıl bir surete dönüştüğünü dinleyelim. O güzel bahçede o derin insana dertlerini anlatıp ferahladı genç adamlar. Onları dinleyen alim, uzun bir süredir kendi gördüklerini fark eden, kendi hissettiklerini anlayan üç genç fidan bulmanın heyecanıyla onlar gibi çağlamaya başladı. Gelin hep beraber asrın vicdanına seslenelim gençler. Vicdanları hapsedildikleri kara dehlizlerden azat edelim ve merhameti yeni baştan ilmek ilmek dokuyalım. Firavunlaşan, kendinden başka hiç kimseyi görmeyen zalim yürekleri merhametle yumuşatalım. Onlara gözyaşlarıyla ıslanmış bir suçu, günahı affettiren, sil baştan yeni bir başlangıç yapma fırsatı veren merhameti anlatalım. Dokunmadığımız tek bir kalp, ilişmediğimiz tek bir bakış kalmasın. Öyle ki merhamete hasret kalmış bu insanlar, bağrı yanmış gönüllere bir avuç su serpme iştiyakıyla koşmanın huzurunu tekrar yaşasın. Bir kuru aşa, bir sıcak yorgana muhtaç acizlere, elindeki son lokmayı bölüp vermenin, paylaştıkça çoğalmanın bereketi sarsın şehrin dört bir yanını.
Bir köşede yapayalnız kalmış kimsesizlerin elinden tutup sıcak bir nefesle can yoldaşı olmayı sağlayan merhamet iklimi ısıtsın tüm yalnızların kalbini, soğuk ellerini. İnsanların gönülleri sevgiyle ısındıkça toprağımız, havamız da ısınsın. Gençlerden biri mert yüreğine sığmayan engin düşüncelerin taşmayı isteyen sabırsızlığına dayanamayarak araya girdi. Zulmün dünyamızı sardığı, gücü elinde tutan zalimlerin pervasızca ve kendinden emin bir halde hüküm sürdükleri, sonra da zulümlerini riyakar birkaç söz kırıntısıyla meşrulaştırmaya, gizlemeye çalıştıkları şu alemde, merhamet sadece şefkat eli olarak mı görünür hocam? Merhamet sahibi olmak, kimi zaman zalime ve zulme meydan okuyan bir duruş sergilemekle gerçekleşir bence. Bu topraklarda mazlumun hakkını savunmak mı nasibimiz? Ne güzel bir şeref. Evet, yegane varlığımız zatımız, devasa güçlere, girift ve hain planlara, hiçbir çıkar çatışmasında taraf olmayacak kadar dürüst ve ihlaslı, hiçbir tehdide boyun eğmeyecek kadar asil ve gözü pek bir yürekle karşı durma cesaretini gösterebilirsek, bu şehir, bu yeryüzü asr-ı saadeti yeniden tadar. Aynı anlam dünyasında sohbet edebilenler ne bahtiyardır diye geçirdi alim içinden. Bu güzel nimetler için, yarınlara dair umutları diri tutan bu genç fidanlar için şükretti Yaradan'a. Genç adamın heyecanına, kendi heyecanını ekleyerek konuşmaya devam etti. Doğru, şefkat göstermek kadar hakkı savunmak da merhametin tezahürüdür. Zira mazlumun yanında yer almak vardır bu asil meydan okuyuşta. Hani bir şey yapmalı diyordunuz ya, nedir hissemize düşen? Bu toprağın emanetçileri olan insanoğlunun gönlünde ve düşünce ikliminde sevgi ve merhamet ahlakını yeniden yeşertmek, çağları ve mekanları aşan, çorak toprağa dönmüş gönülleri bir rahmet damlası edasıyla yeşerten, yeni baştan şekillendiren, cahiliye adetleriyle kalbi katılaşmış Ömerlere pişmanlıktan ağlamayı öğreten, sevgi ve rahmet baharıyla insanlık aleminde yeni bir dönemi başlatan nebevi hakikatleri hatırlatmak lazım. Etrafını çevreleyen dağlar ve kayalar gibi sert Mekke toplumunu değiştirip dönüştüren, insanlığını, vicdanını yitirmiş bu topluma, insan olmanın anlamını yeniden resmeden Resulü, yakından tanıma fırsatı olmamış gönüllere tanıtmak, yakınlaştırmak lazım. Derdimizin dermanı bu. Merhameti tek tek aşılamak lazım, ondan gafil kalmış gönüllere. Karşılıksız verdiğimiz, karşılıksız sevdiğimiz günleri hatırlamalı. İlk önce karşımızdaki adım atsın bekleyişinden, maddi ya da manevi imkanlarımızı seferber ettiğimizde sıkıntıya düşeriz kuruntusundan, samimi olursak aldatılırız ya da samimiyetimiz suistimal edilir endişesinden kurtulmamız lazım. Merhametliler var ya, şu arz onların sevgi dolu gönüllerine emanettir. Emanet verilecek kıvama gelmek ne güzel.
Selam olsun emanet verilenlere ve onlara sahip çıkanlara. Günlerce konuştular. O konuşmalara sadece gök kubbe şahit olmadı. Bu ilim meclisine, bu çare arayışına, bahçenin duvarlarını aşan bu seslere, bu hikmetli ve etkileyici sözlere birileri daha şahit oldu. Bir avuç genç fidan daha. Biri dinledi, biri içeri girme cesareti gösterdi, biri arkadaşının koluna girip onu ilim meclisine davet etti. Biri ilk önce direndi, sonra etkilenerek teslim oldu. Sonra bir avuç daha ve bir avuç daha ve kainat eşlik etti, şahit oldu bu arayışa, bu çabaya. Her bir genç gönlündeki merhamet kandilini evine götürdü. Oradakileri ısıttı, aydınlattı, hatırlattı. Nebevi hakikatler bir evden diğerine yayıldıkça gönüller dirildi. Sevgi ve merhamet ahlakı yeşerdikçe ılık bir meltem esti şehirde ve değdiği her taneye, zerreye can veren güzel bir yağmur gösterdi kendini. Renkler fışkırdı takılıp kaldıkları yerlerden. İnsan aynalara bakabilecek kadar mesut, masum ve berrak oldu yeniden. Kendisiyle barıştı, vicdanının gür sesi dalga dalga yayılınca. Artık gözyaşları esaretten, zilletten, acziyetten ya da mahrumiyetten değil, sevgiden ve merhametten akıyordu. Merhamet meşalesini taşıma sorumluluğunu üstlenen gün gelir Yunus olur, yaratılanı niye sevmemiz gerektiğini veciz bir şekilde özetler bize, yaratandan ötürü. Gün gelir Mevlana olur, Yaradan'ın tevbeleri çokça kabul eden olduğunu hatırlatır bize dizeleriyle. Gün gelir Asiye olur, bir nehir kıyısındaki yavruyu bağrına basan. Gün gelir Hatice olur, en sıkıntılı zamanlarında iman edenlere yardım elini uzatmak için bütün malını mülkünü feda eden. Bazen Ali olur, zalime karşı cesur yüreğiyle, alev alev bakışlarıyla meydan okuyan. Bir ismi meçhul ya da kendini saklayan olur, bir elin verdiğini diğeri bilmeyecek hakikatini hayata geçirme azmiyle. Bazen bir baba olur, evladının göreceği yarınlar umuduyla kendini feda eden. Bu merhamet meşalesini taşıyanlar bazen bir avuç hılful fudul olur. Merhamet nesilden nesile taşınır yani. İsmi ve cismi önemli değildir. Zira hepsi aynı yağmurun suyundan bir damladır. Bir zamanlar Kureyş'in katılaşmış kalplerini sevgi ve merhamet ahlakıyla olgunlaştıran yağmurun damlaları, Resul-i Ekrem'in sevdalıları, Yüce Yaradan merhametten gönüllerimize hisseler nasip buyursun. Hepimizi merhamet ede ede, ilahi rahmete ve nimetlere erişen bahtiyarlar zümresine katsın ve selam.